Herkese selam arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün bir poligon bug'ı göstereceğim. Dün Twitch'te yayın yaparken böyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Yuri'nin ultisini açıp aşağı atlarsanız eğer
Bu iş bende. Geri geldi.
hasar almanız için yere, zemine rahat rahat bir şekilde inebiliyorsunuz.
Yem çıktı.
Ve yem ata ata da arkadaşlar önünüzde yol olup olmadan bakabiliyorsunuz düşmemek şeklinde.
Yem çıktı. Yem çıktı.
Bazı yerlerde düşürecek yerler var, düşürmeyecek yerler de var arkadaşlar.
Yem çıktı.
Mesela şöyle şey yapabilirsiniz. Burada güzel silahlarınızın tanıtımını yapabilirsiniz bu şekilde. Bence gayet güzel olur çünkü silahlar da burada durabiliyor. Aynı zamanda arkadaşlarınıza güzel havalar atabilirsiniz. Bunu burada herhangi bir şekilde koyma şansı yok. Bunu koyamadım. Bulamadım yani en azından. Flashlar atılabiliyor. Sadece bu arkadaş atılamıyor. Bu arkadaşın neden atıldığını anlamadım ama yem atılabiliyor.
Yem çıktı.
Ve burada tekrar ulti açabiliyorsunuz.
Bu iş bende.
Bence gayet güzel bir şey. Çünkü yani kaliteli bir şey, anlatabiliyor muyum? Yani çok kaliteli bir şey.
Geri geldim.
Burada kullanabilirsiniz. Poligon da yukarıda gözüküyor. Biz de şuradayız normalde. Eğer şu anda karakter değişme gibi bir şey olsa jet alıp buradan yukarı çıkmayı çok isterdim gerçekten. Ve FPS'iniz de otomatik olarak düşüyor buraya indiğiniz zaman arkadaşlar. Ben bunu dün Twitch yayınında buldum. Yayın yaparken fark ettim, buldum. Ve gerçekten çok güzeldi. Şimdi saat 9-9.30 gibi YouTube'a birkaç tane video atılmış. 3-4 tane buna dair. Dedim zaten ben buldum, yani ben de buldum. Neden sanki onlar bulmuş gibi olsun, ben de atayım dedim ve atmaya karar verdim. Video bu kadar da 300 VP çekilişimize katılmak isterseniz arkadaşlar kanala abone olup aşağıdaki Discord adresine girip çekiliş kısmına katılıyorum yazmanız yeterlidir. Hoşçakalın.